Merhaba arkadaşlar. Size sitemizin item ilanı bölümünü anlatacağım. Üye panelinden item ilanı ver, Metin2 item ilanlarına geliyoruz. Burada sitemizin benden istemiş olduğu itemimle ilgili bilgileri girmem gerekiyor. İtem özelliklerini yani efsunlarını yazarken sıralamasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fotoğrafta görünen sıralamaya göre sırasını değiştirmeden bilgileri girmemiz lazım. Eğer sıralamada değişiklik olursa ilanımıza onay verilmez ve iptal edilir. İtemimizin fotoğrafını yüklüyoruz. Arkadaşlar, eklediğimiz fotoğrafta karakter adımızı kesinlikle göstermiyoruz. Adımızın görünmemesine lütfen özen gösterelim. Şimdi fiyatlandırma kısmına geçiyoruz. Yayın süresinde ilanımızın vitrinde ne kadar süre kalacağını belirliyoruz. Teklif bölümünde itemin tekliflere açık ya da kapalı olacağını seçiyoruz. Bu seçeneği belirlemeden önce sıkça sorulan sorular bölümündeki teklif kısmını okumanız faydalı olacaktır. Takas bölümü şimdilik sitemizde kapalıdır. Ürün fiyatına itemimiz için uygun gördüğümüz fiyatı giriyoruz. Satış sonrası net tutarda sitemizin komisyonu düştükten sonra hesabınıza geçecek olan net tutar görünmektedir. Arkadaşlar, item ilanımızı verdikten sonra vitrine eklenebilmesi için site yöneticilerimizden onay alması gerekiyor. Fotoğraflar ve özellikler kontrol edildikten sonra aynı gün içerisinde onay verilecektir. Vitrindeki ilanlarınız üzerinde yapmak istediğiniz değişiklikleri ilanların bölümünden yapabilirsiniz. İlanlarınızın onay durumunu da yine aynı yerden takip edebilirsiniz. İyi günler ve keyifli alışverişler dilerim.